Manisa'da Kurban Bayramı dolayısıyla vatandaşlar belediyeler tarafından belirlenen kurban kesim yerlerine akın etti. Sabahın erken saatlerinde kurban kesim yerlerine gelen bazı vatandaşlar kurbanını kendi keserken bazı vatandaşlar ise kasaplara kestirmeyi tercih etti. Belediye ekipleri tarafından düzenli olarak temizlikleri yapılan kurban kesim yerlerinde vatandaşların koronavirüs tedbirleri kapsamında mesafeli durdukları da dikkat çekti.
Kurbanlarımızı kabul eder. Yani hani her sene bu şeyi yaşıyoruz. Çok da hoşumuza gidiyor, güzel. Allah kabul eder inşallah.
Allah herkese nasip etsin inşallah. Et oluyor. Pişireceğiz, dağıtacağız, yiyeceğiz. Allah herkese nasip etsin inşallah.